Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala seyyidina nebina Resulina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina Muhammed Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Şam'da yaşayan Belka kabilesi Kenaniler kafir idiler. Hz. Musa'ya Rabbul Alemin onlarla savaşmasını emredince Yuşa bin Aleyhisselam ordularla Kenanilerin beldesini çevreledi. Bunun üzerine beldede yaşayan halk beldelerinde bulunan mübarek Belamin Baura isminde zata iltica ettiler. Belamin Baura'ya dediler ki sen Allah'ın dostusun. Bu Hazreti Musa ordularıyla birlikte bizi ülkemizden çıkarmak istiyor. Gidecek yerimiz yurdumuz da yok. Sen Allah'a dua et. Bunlar gerisin geri gitsinler dediler. Baura, ben Hazreti Musa'yı peygamber olarak bilirim. Melekler onun yanında Allah'la beraber olan bir peygambere ve ordusuna beddua edemem. Bunu kabul etmem deyince hediyeler topladılar aralarında. Belamin Baura bu hediyeleri de itibar etmeyince Baura'nın hanımını ikna ederek ona bu hediyeleri takdim ederek Baura'nın hanımıyla, Baura biraz da hanımına düşkündü. Bu şekilde hanımı onu ikna etti. Akrabalarımız, bunlar komşularımız. Hz. Musa kendi aklıyla bize savaşmaya geldiyse vesaire diyerek Belamin Baura'yı ikna etti. Bu Allah dostu İsmi Azam'ı bilen, Rabbimiz tarafından duaların reddedilmediği bir mübarek zat idi. Bu yüzden sen dua edersen Musa da ordularla gerisin geri dönecektir diye umut ettiler. Gece Rabbul Alemin rüyasında Belamin Baura'ya Yapmamasını, Hz. Musa'ya dua etmemesini, beddua etmemesini, aksi takdirde helak olacağını bildirdi. Ancak Belam'in Baura Rabbül Alemin'in gösterdiği bu apaçık rüyaya da itibar etmedi. Eşeğine bindi, Husban Dağı'na, her zamanki dua ettiği dağa gitti. Yolda giderken eşek ikide bir yere çöküyor, İlerlemesini önlüyor idi. Eşeği döven Baura bir ara eşeğin dile gelmesiyle sen nereye gittiğini zannediyorsun? Önümdeki melekler bana müsaade etmiyorlar. Ey Baura, aklını başına al dediği halde yine de eşeği döverek o dağa beddua etmeye Baura çıkmıştır. Beddua etmeye başladı ancak dili tersini yapıyor, Hazreti Musa'nın ordularına dua ediyordu. Bunu anlayan Baura artık Rabbi katında bir kıymetin olmadığını anladı. Dilinin Rabbinin kontrolünde olduğunu anladı. Daha sonra aşağı indi, halkın içine gelerek ben dedi dinimi, dünyamı, ahiretimi kaybettim ama yine de size bir hile söyleyeceğim. Onu yaparsanız belki kurtulursunuz dedi. Kızlarınızı, güzellerinizi hazırlayın. Hz. Musa'nın ordusunun askerlerine gönderin. Onların gönüllerini hoş tutsunlar. Hz. Musa Aleyhisselam'ın Yuşa Aleyhisselam komutasındaki ordusu bu kızların bu tür hilelerine aldanmadılar ve gelerek Belka beldesini, Kenanlıların beldesini fethettiler. Öldürülenler arasında Belamin Baura da var idi efendim. Kafir olarak öldü. Eşek cehennemini boyladı. Allah herkesin sonunu imanlı ölüme nasip etsin. İmanla ölmek lazım. Ancak imanla ölenler eksi artı cennete gideceklerdir. Selamünaleyküm, hayırlı günler efendim.